Merhaba arkadaşlar, ben Tarık. Tarık İle Oyundayız kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Yanımda bugün Salih var. Evet Salih.
Merhaba arkadaşlar.
Evet kardeşlerim, abone olmayı unutmayın. Size bir şey söyleyeceğim. Sizle sohbet edeceğim. Evet kardeşlerim, 3, 4, 5 gün falan o gün boyunca video atamayacağım kanala. Çünkü Yalvaç'a gideceğiz kardeşlerim. Annem, babam, Salih ve ben. O yüzden kanala 4-5 gün video atamayacağım. Sonra yeni tabii ki de geldiğimde Sniper Fury atacağım kanala. Ice diye bir korku oyunu var. Onu atacağım. Başka Clash of Clans'a seri olarak devam edeceğiz. Agar.io'ya seri olarak devam edeceğiz. İkinci bölümümüzü biliyorsunuz attım. İlk bölümümüzü de atmıştım. Abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Şimdiden size söyleyeyim. Ben bu kanalı eğlence için açtım. Yani bir sıkıldım, bir kanal açayım dedim. Yani öyle.
Dikkatli oyna oğlum, yavaş sür de şey yerler falan.
Evet. Tarık ile oyundayız. Ananı. Patlamadı ya. Küçüğüz diye mi acaba?
Aynen. Bir dakika.
Kardeşlerim yani sizden özür diliyorum. Yalvaç'a gideceğim. Sizden çok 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 özür diliyorum. Yalvaç'a gideceğim. O kurtulduk kurtulduk.
İyi ki space atmadı kendini de.
Yalvaç'a gideceğim. Fazla video atamayacağım kanala. Belki Abdullah diye bir kuzenim var. Onunla atarız video. Sniper Fury'e seri olarak devam edeceğim. Pardon. Sniper Fury'yi atacağım kanala. Ice diye bir korku oyunu var. Onu atacağım. Clash of Clans'a seri olarak devam edeceğiz. Hilelerini göstereceğim. Yani öyle derken Jumbo bizi yuttu. Evet kardeşlerim, bugünkü videomuzu kısa tutacağım. Çünkü aceleyle çıkmamız lazım. Çünkü gelirsem kardeşlerim, tabi gelirsem salı veya pazartesi veya salı gününe videoları atmaya çalışacağım. Tabi gelirsem, gelemezsem kusura bakmayın.
O yüzden kardeşlerim, suratımı videoda göstermeyeceğim çünkü benim yaşıtlarıma göre kanallar var. Kanallara yazmışsınız. Bazı kişiler yazmış. Demişler senin yaşın kaç, başın kaç, video atıyorsun. Kendini gösterme. Kapa çeneni falan yazmışlar. Küfürler sığdırmışlar. Ben onu çünkü korktum ondan kardeşlerim. O yüzden kendi şeyimi göstermiyorum. Ama vloglarda kendimi göstereceğim. Fitness olarak ikinci kanal açacağım. Oradan takip etmeyi unutmayın. Oo, büyük geldi. Şunu yiyebilsek o bize yer gibi düşüneceğim.
La yiyecek yiyecek yiyecek.
Şunu
He, içinden yiyecek.
atsak bile yiyemeyiz diye düşünüyorum.
Hiçbir şey olmaz. Benden küçükken hiçbir şey olmuyor. Büyüdü mü oluyor?
Yapma be. Evet kardeşlerim, 4 dakika oldu. Benim aceleyle Yalvaç'a gitmem lazım. Hepinize görüşürüz diyorum. Salih sen de görüşürüz de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hepinize görüşürüz diyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. Ben.